Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Epic Mini Games oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Epic Mini Games oynuyoruz. Kale savaşları yıkmadayız şu anda. <laughs> Mavi takım kazandı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Epic Mini Games oynuyoruz. Bu yetenekte de kaldı. Yenilmeze geçmek istiyorum da geçemiyorum ki. O açık galiba, bakayım. Galiba açık değil, bakalım. Hoş geldin diyor. Dur be arkadaşlar. Benim neye basmam lazım burada, yorumlara yazın. Ne yapmam lazım benim burada? Adamlarım abi. Bunu kapatayım işte. Ha neyse arkadaşlar, konumuz o değil. Gemi savaşları oynuyoruz şimdi de. Öncekinde kule savaşları oynamıştık. Şimdi gemi savaşları oynuyoruz. Bunun kontrolü nasıl ya? Böyle mi acaba? Baksanıza, bunun kontrolü yok. Kontrol yok bunda. Anladım kontrolünü. Ama nasıl gideceğiz işte? Ha, anladım anladım arkadaşlar. Şöyle yana doğru çevirelim. Arkadaşlar kontrolü basitmiş. Şöyle şuraya doğru çevirelim. Atak yapalım diyeceğim. Atak yapalım. Buradan gidiyor arkadaşlar. Benim gemim yanıyor, haberim yok. Batıyor. Batıyor. Battı gemimiz arkadaşlar. Gemimiz battı gitti. Şuradan biz çıkalım. Her yeri boyu yapacağım.
Nasıl boyuyoruz? Ha. Şöyle şeyimize bakalım. Radarımıza bir tane adam şurada diye gösteriyor. Gidelim bakalım. Bakalım radar doğru gösteriyor muymuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, radar doğru gösteriyormuş. Neyse. Ne bu? Mermiler diyor, bir şeyler diyor. Ne bu? Aa, anladım. Kaçacağız mermilerden. Basit. Allah basit. Doğrumuş, basit değilmiş. Oldu bu ne? Şuraya gel. Nereden geliyor? Buradan geliyor. Ne? Nereden gideceğimi şaşırdım. Nereden gideceğimi şaşırdım. Kaç paramız? Yanlış yere girdik arkadaşlar. Boyadır. Paramız var. Ha, tatlı kılıç mı alsak? Ne yapıyor? Ben şu çiçek ayakları almak istiyorum. Ben arkadaşlar şu, şu para çantasını almak istiyorum. Bir de drone'u drone'la galiba her yeri izleyebiliyoruz. Adam bu çıkarıyor. Evet arkadaşlar. Ben bunda hiç iyi değilim. Burada arkadaşlar ben size anlatayım. Burada içecekler var. Çöl var bir tane. Ondan yanmadan kaçmaya çalışıyoruz. Bakın şimdi. Sıcaklık. Ha, anladım arkadaşlar. iki, bir, sıfır. İçecek. Oraya ben nasıl gideyim? Herkes oraya gidiyor. Bu ne? Adamlar kaç tane aldı? Bende bir tane yok. Durun bir ya. Abi. Ben alayım. İç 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 iç. İç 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 iç. İç.
Durun be. Ya durun. İç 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 iç. İç şunu iç iç iç. Canım azalınca içeceğim ikincisini. İçecek var mı? Aha. Bayağı azaldı canım. İç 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 iç. Bende daha iki tane daha var, biriktiriyorum ben. İç hepsini şimdi. Kazandık. Bari son yettik. Evet arkadaşlar. Yetenekli. Hmm, anladım arkadaşlar, anlamadım. Şuradan gidelim. Nasıl bu? Gelen bombalar mı patlatacak bakalım. Nasıl? Tamam. Hepsine basayım ben en iyisi. Bas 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 bas. Evet arkadaşlar, ben basıyorum basıyorum bitmiyor. Bas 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 bas. Koş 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 koş. Öbür tarafa öbür tarafa koş koş koş. Koş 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 öbür tarafa koş. Güzel diyor. Biz kazandık. Kendi topaç inşallah ben olurum topacı döndüren. İnşallah ben olurum. Nasıl aşağı düştüm ben ya. İnşallah topacı döndüren ben olurum. Ben olursam çok iyi olur. Kimmiş? Ya ben değilim. Kapatacağız.
Oo, kaç kaç kaç, şaka yaptım abi, şaka yaptım. Kaç kaç kaç. Ay ben sıkıştırdı alacak galiba. Evet arkadaşlar, ben acilin olduğu yerden uzaklaşayım. Allah. Ölüyorduk az kalsın. Allah. Ne ara geldi oraya? Kazandık. Uçurum kovası. Evet arkadaşlar. Uçurum kovası oynayacağız şimdi. Uçurum kovası. Bu ne şimdi? Hmm, anladım arkadaşlar. Aha. Aa, orada gitti orada ya. Evet arkadaşlar, o zaman o zaman bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Aşağıdan video beğenmeyi, abone aşağıdan video beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri tüm şey tüm şeklini unutmadan açarsınız galiba. Ve bye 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 bye.